Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Füzyonlarımızı güzelleştirmek adına sinyal çerçevelerine krom çerçeve aldık arkadaşlar. Şimdi krom çerçevenin uygulamasını yapacağız. Öncesinde videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar iki adet aracın yan tarafında bulunan sinyaller için almış olduğumuz krom çerçeveleri montaj yapacağız. Arkasında çift taraflı bantlarımız var. Bandı söküp yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Sonrasında aracın görüntüsüne bir güzellik katmış olacağız. Şöyle çerçeveyi yakından da göstereyim. Arkasında çift taraflı bandımız var. Dilerseniz birlikte uygulamasını yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay oluyor arkadaşlar. Çok basit bir uygulama. Aynı uygulamayı aracın diğer tarafına da uygulayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer parçayı da ambalajından çıkaralım. Gayet hoş ve güzel görünüyor. Güzel, sağlam bir malzemeymiş. Ben açıkçası bu kadar kalın bir malzeme beklemiyordum ama gayet şık. Bunu da buraya uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir uygulamayla bu işlemi de sonlandırdık. Bu videodan sonra çok değişik bir video ile karşınızda olacağım. Bu videoyu da izlediğiniz zaman araca ne kadar güzel bir estetik sağladığını göreceksiniz. Arkadaşlar kanalımı abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.